Herkese selamlar arkadaşlar. Lavaşla ya da yufka ekmekle yapabileceğiniz çok çok lezzetli evde patlıcanlı beyti tarifim var sizlere. Hemen buyurun detaylara geçelim. Toplamda 3 adet patlıcan kullanacağım. Olabildiğince düz olanlardan ve ince olanlardan tercih ettim. Şimdi baş ve kök kısımlarını aldıktan sonra alacalı bir şekilde tüm patlıcanlarımı soyuyorum. Soyduğum patlıcanlarımı boydan olacak şekilde ince ince dilimlere ayırıyorum. Ben bu tarifi oldukça hafif tutmak adına kızartmadan hazırladım. Fırında kızartacağım patlıcanlarımı ama isterseniz sizler kızgın sıvı yağın içerisine atarak patlıcanlarınızı kızartabilirsiniz. Dildiğim patlıcanlarımı fırında pişireceğim için yağlı kağıt serdiğim tepsime ince ince dizdim. Üzerine şöyle bir tur zeytinyağı gezdirdikten sonra 180 derecede önceden ısıtılmış olan fırına göndererek güzelce kızartacağım. Patlıcanlar fırında kızarırken biz de içerisinde kullanacağımız kıymayı hazırlayalım. Öncelikle burada 300 gram orta yağlı kıymam var. Uygun bir kasenin içerisine aldıktan sonra bir diş sarımsak rendeliyorum. Ardından baharatlarını katıyorum. Şöyle 1,5 çay kaşığı olacak şekilde tuz, 1,5 tatlı kaşığı olacak şekilde pul biber ve 1 çay kaşığı da karabiber kullandım. İsterseniz acı oranını eksiltebilirsiniz. Tüm bu malzemeleri güzelce bir yoğuruyorum. İyi yoğurmak önemli arkadaşlar. Şöyle 3-4 dakika olacak şekilde yoğurduktan sonra buyurun lavaşların başına geçelim. Videonun başında da belirttiğim gibi isterseniz lavaşla, isterseniz yufka ekmekle yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tandır ekmekleri tercih ettim. Şimdi öncelikle kızarmış olan patlıcanlarımı lavaşlarımın uç kısmına diziyorum. Güzelce dizmiş olduğum patlıcanlarımın üzerine hazırlamış olduğum kıymalı harcımı alacağım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar birer parça alarak patlıcanların bir baş kısmına güzel güzel ince uzun şekilde yerleştiriyorum. Çiğden olacak şekilde kıymalı harcımı da bir başlı olarak bu şekilde sırayla güzelce parmak uçlarımla yerleştirdikten sonra artık rulo yapabilirim.
Kıymalı harcın olduğu taraftan başlayarak rulo yapalım arkadaşlar. İyice şöyle sıkı sıkı rulo yaptıktan sonra dilimlere ayıracağız. Keskin bir bıçak yardımıyla iki parmak olacak şekilde gördüğünüz gibi dilimlere ayıralım. Dilimlere ayırdığımız beyti kebaplarımızı isterseniz yağlı kağıt serdiğiniz fırın tepsisine, isterseniz benim gibi cupcake fırın kalıplarına yerleştirebilirsiniz. Beytilerimizin tamamını bu şekilde cupcake muffin kalıplarına yerleştirdikten sonra tarifimize buyurun devam edelim. Aşamaları hızlandırarak geçiriyorum ve artık muffin kalıbımın dolmuş aşamasıyla tarifime devam ediyorum. Beyti kebaplarımızı fırına vermeden önce üzerlerine de şöyle yaklaşık bir kahve fincanı kadar sıvı yağını fırça yardımıyla bol bol sürelim. Ardından önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fanlı ayar fırına göndererek nar gibi kızartalım. Ben şimdi artık bu güzel beyti kebaplarımın kızarmış haliyle tarifime devam ediyorum arkadaşlar. Nar gibi kızarmış olan beyti kebaplarımızı servis sunum yapacağımız tabağımıza alarak üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirelim. Ve ardından tereyağının içerisinde domates salçasını kavurduktan sonra üzerine sunum olarak kullandım. İsterseniz naneli mantı tadında naneli pul biberli tereyağı da gezdirebilirsiniz. Bu şekilde sosunu da üzerine gezdirdikten sonra sıcak sıcak servisimizi yapalım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğenen arkadaşlarım lütfen videoma da birer beğeni bırakmayı unutmasınlar. Sorunuz olursa yorum kısmından alırım arkadaşlar. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.